Kahramanmaraş'ta Elbistan Belediyesi, personelin maaş kartlarının bankalar arası kart merkezince geliştirilen yerli ödeme sistemi TROY'a taşınması kararı aldı. Belediye Başkanı Mehmet Gürbüz, Filistin'e yönelik saldırılarda İsrail'i destekleyen şirketleri boykot etmeye karar verdi. Bu kapsamda mevcut kartlardaki ödeme sistemlerinin yerine TROY'u kullanacaklarını belirten Gürbüz, tüm belediye personelinin kredi ve banka kartlarının yerli ve milli ödeme sistemi TROY'a taşındığını ifade etti. Başkan Gürbüz, belediye olarak daha önce İsrail'in katliamlarına destek olan markalarla çalışmayı durdurduklarını hatırlatarak, "Daima yerli ve milliden yana tavır alarak çalışma arkadaşlarımızın maaşlarını yatırdığımız banka ile görüştük. Adını Türkiye'nin ödeme yönteminden alan ve teknolojisi Türkiye'de geliştirilen TROY Kart'a geçiyoruz. Bundan sonra çalışma arkadaşlarımız TROY Kart kullanacak." diye konuştu.